bin dokuz yüz otuz beş yılında Hitler, Versay Antlaşması'nı ihlal ederek Luftwaffe'yi yani hava kuvvetlerini resmen yeniden kurdu ve evrensel askerlik hizmetini yeniden başlattı. İngiltere, Fransa ve İtalya resmen protesto etti. bin dokuz yüz otuz altı yılında Alman birlikleri askerden arındırılmış Renanya'ya yürüdü. Bölge Almanya'nın bir parçası olduğu için İngiliz ve Fransız hükümetleri antlaşmayı uygulamaya çalışmanın savaş riskine değmeyeceğini düşündüler. Bu hareket Hitler'in Almanya'daki itibarını güçlendirdi. Ünü Berlin'deki bin dokuz yüz otuz altı yaz olimpiyatlarıyla daha da arttı ve usta propagandacı Josep Goebbels tarafından organize edilen rejim için bir başka büyük propaganda başarısı oldu.